Selamun aleyküm arkadaşlar. NL Ümit Can. Yine geldik Almanya. Bu servisimiz München'den, Münih'ten, yani Mardin Münih hattı var ya, o misal. Geldik Münih'ten, arabamızı aldık, çekicimizi. Gidiyor bağlım, gidiyor yukarı <laughs> doğru. Size bir selam edeyim dedim. O yüzden açtım. Dorse takacak Düsseldorf'tan. Yük alacağız. Geri dönüşe başlayacağız. Anlayacağınız. Araba ne diye soracağınız. Ah, ben sormadan açayım. Mercedes. 2011 mi? Vallahi modelini sormayın. Benim modelden pek alakam yok. Para mara vermedik, beleş. <laughs> Aldık gidiyor, gidiyor. Fazla anlatacağım bugünlerde bir macera yaşamıyorum. Çünkü 10-15 gündür evde yatıyorum. Sadece bir arkadaşlarım için ya lütfen rica ediyorum mesaj yazmayın ya. Kurbanım size, mesaj interneti açamıyorum. Mesaj yazacağınızda cevap yazamıyorum. Firmayla mesajlaşmam lazım. Onun için açıyorum. O da siz ortalığı karıştırıyorsunuz. Takır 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 ardı ardına mesaj geliyor. Hepinize teşekkür ederim. Yani çalışıyorum. Yoksa problem değil. Vallahi herkese cevap vermek istiyorum. Veremiyorum, üzülüyor. Telefonda titriyor, kusura bakmayın. Ben titremiyorum. Telefon titriyor. Hava güneşli. 25 derece Almanya'da. Biz de kocuk mocuk giydik geldik vallahi. Deli Davut gibi. <laughs> Gidiyor bağlım, gidiyor. Otoban kesmedik. Polis çevirirse ne yazacak bakacağım. Zaten arabada mazot da çıkmadı. Canım sıkıldı. Otobanı.